Sevgili izleyenler, Bonjour'da bilgi yarışmamız tüm hızıyla kaldığı yerden devam ediyor.
Je n'ai jamais éprouvé ça auparavant. Laisse-moi seulement te prouver que ce n'est pas
Geçtiğimiz hafta programımızda duyurusunu yapmıştık. Paris'te perakende sektörünün zincir markalarından Supermarché İstanbul, şanslı iki müşterisini İstanbul'da 5 günlük konaklama ve gidiş dönüş uçak bileti kazandırıyor.
De tes envies inavouées. Si tu nous laissais rien qu'une fois.
Evet sevgili izleyiciler, Supermarché İstanbul ve Bonjour aracılığıyla muhteşem bir projemiz var. Supermarché İstanbul sizlere hediye kazandıracak. Biz de sizlere şans dağıtacağız her hafta. Bu hafta Bondy Şubesi'ndeyiz. Yarışmamıza katılan bütün izleyicilerimiz harika bir şans elde edecek. Ama sonunda sadece bir kişi kazanacak. Şanslı bakalım kim olacak? Hadi bakalım şimdi yarışmalarımıza geçelim.
Dilerseniz hiç vakit kaybetmeyelim, Bondy şubesindeki talihlilerimizi aramaya başlayalım. İlk müşterimiz Sevim Hanım. Sizce Sevim Hanım 20 saniye içerisinde sorularımıza doğru cevap verebilecek mi?
Evet, şanslı izleyicimizi aramaya devam ediyoruz. Merhabalar, sizi tanıyalım.
Merhaba, ismim Sevim Buntepe, Aksaraylıyım.
Sevin Hanım, şimdi size çok kolay 3 tane sorum var. Eğer bilebilirseniz 20 saniye içerisinde Türkiye'ye gidiş geliş uçak bileti ve konaklama dahil kazanacaksınız.
İnşallah.
Evet, ben şimdi size söyleyeceğim. Siz bana hangi ile ait olduğunu söyleyeceksiniz. Kayısı,
Malatya,
künefe,
Hatay,
pastırma.
Kayseri.
Evet, alkışlar hanımefendiye gelsin. Evet, kazandınız.
Sevim Hanım'ı tebrik ediyoruz. Çekilişe katılmaya hak kazandınız. Bakalım Gökçen sıradaki hangi talihlimize mikrofon uzatacak?
Merhaba efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Cebrail,
Cebrail Bey, nereliyiz?
İstanbul,
Hemen süremi başlatıyorum 20 saniye içerisinde. Çay,
Rize,
kaymak,
Afyon,
pastırma.
Kayseri.
Evet, bildi. Tebrik ediyoruz. Bakalım çekilişte size çıkacak mı? Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Evet sevgili izleyiciler, yine bir müşterimiz var yanımızda. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ökkeş Gezici, aslen Gaziantep'liyim. 25 yıldır Paris'te yaşıyorum.
İyi şanslar diliyorum. Ve hemen evet, öncelikle süremizi başlatıyorum. Pastırma,
Kayseri,
zeytin,
Ege, Kilis, Antep,
Zeytinin başkenti Gaziantep olur mu? İlahi Ökkeş Bey. Gökçen lütfen Ökkeş Bey'e biraz yardımcı olur musun?
nokta atışı istiyorum.
Balıkesir,
Çok az süreniz kaldı.
İzmir,
Bu soruyu es geçiyoruz.
Kayısı,
Malatya,
pastırma,
Kayseri,
kaymak.
Kocaeli, Konya, Kocaeli,
Süremiz az kaldı.
Afyon.
Evet, bildi, alkışlıyoruz. Ufak bir sufle verdim ama. <laughs> İyi şanslar diliyorum. Ben sizi tutuyorum. İnşallah size çıkar.
İnşallah.
Hadi yine iyisiniz Ökkeş Bey. Çekilişe katılıyorsunuz. Ökkeş Bey'i uğurluyor, yanımıza Muhammed Bey'i davet ediyoruz.
Evet sevgili izleyiciler, yine bir şanslı müşterimiz var. Öncelikle sizi tanıyalım. Merhabalar.
Muhammed Burhan Denizli.
Denizlilisiniz. Evet Muhammed Bey, şimdi size 3 tane soru soracağım ve hangi şehrin hangi ünlü gıdası olduğunu bize söyleyeceksiniz. Çay,
Çay Rize.
kaymak,
Kaymak Afyon.
İskender,
İskender Urfa.
İskender.
İskender pardon. İskender kebap.
Evet, çok az süreniz kaldı.
Antep, Adana o civarlarda. İskender.
Biraz daha düşünelim.
Bursa pardon. Bursa.
Evet, alkışlar, alkışlar beyefendiye gelsin.
Şimdi iki güzel kardeşe uzatıyoruz mikrofonumuzu.
Evet sevgili izleyiciler, market müşterilerinden iki tanesi yine yanımda. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyim?
Merhabalar, ben Samet Kerse. Paris'te oturuyorum, danışmanlık yapıyorum.
Merhaba, ben kardeşim Erva Kerse. Nancy'de oturuyoruz, tatile geldik abimlere.
Evet, sorularımıza geçiyoruz. Pastırma,
Kayseri,
çay.
Trabzon.
Rize.
Doğru cevap oradan geldi. Evet, son sorumuz künefe. Evet, doğru cevap yine oradan geldi. Süremizde daha durduruyorum. Süremiz dolmadan doğru cevap. Bakalım çekilişte kazanacak mısınız? Şanslı çiftimiz siz mi olacaksınız? Ben sizi tutuyorum. İyi şanslar.
Teşekkürler.
Evet sevgili izleyiciler, yine bir müşterimiz yanımızda. Merhabalar, sizi tanıyalım.
Merhaba canım. Ben Kısmet Yıldırım, Paris'te oturuyorum. 40 senedir buradayım.
Evet Kısmet Hanım, şimdi bugünün kısmetli insanı sizsiniz. Belki ilerleyen zamanda çekilişte de kısmet size çıkabilir. Sorularıma başlıyorum. 3 tane sorum var. Pastırma deyince aklınıza gelen.
Kayseri.
Fıstık.
Antep.
Kaymak.
Afyon.
Evet, alkışlıyoruz hanımefendiyi kazananlardan. Evet, belki de şanslı izleyicimiz sizsiniz, bakalım.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Ben sizi tutuyorum, iyi şanslar.
Teşekkür ederim.
Kısmetiniz bol olsun Kısmet Hanım. Sizi de uğurladıktan sonra gelsin sıradaki yarışmacımız.
Evet sevgili izleyiciler, Selma Hanım yanımda. Merhabalar.
Merhaba.
Memleket neresi Selma Hanım?
Kahramanmaraş.
Maraş'a buradan sevgiler.
Maraş'a sevgiler gönderiyorum. Tüm tanıdıklarıma, tüm akrabalarıma.
Size 3 tane soru soruyorum. Sorularımız: pastırma hangi şehre ait?
Kayseri,
Kaymak,
Afyon,
fıstık.
Gaziantep.
Evet, alkışlıyoruz. Alkışlar Selma Hanım'a gelsin. İnşallah size çıkar. Evet sevgili izleyiciler, müşterilerimizle yarışmamıza devam ediyoruz. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Gizem.
Merhaba Miray.
Nereliyiz?
Bursa.
O zaman size Bursa'dan sorular sormayacağız.
Tamam.
Evet, başlıyorum sorularıma. Künefe.
Bilmiyorum.
Pas. <laughs>
Hatay.
Hatay değil mi?
Evet, evet, künefe. İlki geldi. Pastırma.
Kayseri. Kayseri.
Gevrek.
İzmir.
Evet, arkadaşlarımıza alkışlar gelsin. Bildiniz efendim, iki kişi, iki kardeş belki de gidip 2 gün İstanbul'da 5 gün gezip geleceksiniz.
Süper. İnşallah.
İyi şanslar, ben sizi tutuyorum.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Mutlu bir aile tablosuyla karşı karşıyayız.
Evet sevgili izleyiciler, müşterilerimize yarışmalara devam ediyoruz. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Nazlı ben.
Durdu.
Seni de tanıyalım ufaklık.
Toprak.
Toprakçım. Evet, 3 tane sorunuz geliyor. Öncelikle memleket neresi?
Maraş, Nurhak.
Sık sık gidiyor musunuz?
Yani gitmeye çalışıyoruz.
Evet, o zaman biz de size İstanbul'a 2 kişilik 5 günlük konaklama beraber uçak bileti kazandıracağız inşallah diye umut ediyorum. İyi şanslar diliyorum ve başlıyoruz. Çay.
Çay Rize.
Fıstık. Şehrin adı başına gelir fıstığın. Şehrin adını koyarsın bilmem ne.
Antep.
Evet. Künefe.
Künefe.
Evet, alkışlar size gelsin. Siz de kazandınız efendim. En azından çekilişe katılmaya hak kazandınız. İnşallah umarım size çıkar. Şansınız bol olsun. Evet sevgili izleyiciler, yine müşteriler arasında yarışmalarımıza devam ediyoruz. Merhabalar, sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Mihriban.
Ben Hatice.
Başlıyoruz. Hazır mısınız? İsot.
Urfa.
Pastırma. İç Anadolu.
Konya.
Sakıp Sabancı.
İstanbul. Ah, no no no.
Pastırma.
Pastırma Kayseri.
Evet. Gevrek.
Gevrek.
Simit diye bilinir.
Valla Samsun'da da simit meşhurdur bizim.
Ama gevrek kim gevrek der? Simite kimler gevrek der?
İzmir mi?
İzmir ta arkalardan Sufle beyefendiden geldi. Teşekkür ediyoruz ama beyefendinin katkılarıyla kazandınız.
Teşekkürler.
Yarışma sonrası mikrofonumuzu Supermarché İstanbul'un genel müdürü Ahmet Gültekin'e uzatıyoruz.
Supermarché İstanbul bir aile firmasıdır. Kurucusu Hüseyin Gültekin'dir. Birinci şubeden başladık, Pantin'den, 93 bölgesinden. Ondan sonra bir bölgeden bütün Paris bölgelerinden şubeleştik ve ilerlemeyi de düşünüyoruz bu konuda.
Sizlere öncelikle ben şahsım adına teşekkür etmek istiyorum. Türk mutfağının en özel lezzetlerini sizin marketinizden aldığımız gıdalarla evimizde pişirip yedik. Bu açıdan da katkılarınızdan dolayı Türk ailelerine çok teşekkür ediyorum.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Duyanlar duymayanlara söylesin. Önümüzdeki hafta Supermarché İstanbul'un bir başka şubesinde yarışmalarımız devam edecek. Sizleri de bekleriz.